Keçiler. Dağdan çalı kestim geldim. Burası Makilik, Antalya Çağlarca köyü. Makilik bir alan olduğu için çalı bol burada. Dikenli çalı. Ve keçilerin tam sevdiği maki cinsi. Sıcak oldu. Biraz havalar ısınınca ben de çareyi çalı kesip gölgede yedirmeyi düşünüyorum. Hadi sen yürü yürü çalını hadi yürü. Sen de gel gel gel. Gel sen de ye çalıdan gel, yetişemiyorsun galiba. Bunlar kavga ediyorlar. Ben de mecburen bağlıyorum. Rahatça dursalar şşt, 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 kafa vuruyorlar birbirlerine. Çalıcı keçiler. Şu çalıyı yakından inceleyelim. Sayın izleyiciler, görüyorsunuz çok dikenli. Adamın eline batıyor. Maki topluluğunun bir üyesi. Bazı yerlerde pınar denir. Pınar daha büyük, uzun olanlarına. Şşt, beni yeme git. Çalı ye. Sen kınalı. Kınalı gir, çalı yesene sen hadi. Hadi yürü git. Bizim elimize alamadığımız şeyler bunlar. Rahatlıkla yiyebiliyorlar. Ağızları, diller acaba diken batmıyor mu bunlara? Merak ediyorum. Epey doydular bunlar. Çalı yiyerek. Ya bana bakma, bana bakma. Bunlar leblebi veriyorum. Leblebiyi çok seviyorlar. Şşt, kavga yok. Her zaman da leblebi olmaz canım. Biraz da doğal beslenin. Doğadan çalı yiyin, çalı çalı. Çalıcı keçiler. Bir de kavga etmeseniz de şöyle sizi serbestçe bıraksam olmaz mı? Niye boynunuzdan bağlattırıyorsunuz kendinizi? İki, iki keçi geçinmiyor ya, geçinmiyor. Ben de buna hayret ediyorum. on tane koyun bir arada geçinir. İki tane keçi bir arada geçinmez. Böyle inatçı hayvan bunlar. Bunların acaba dillerine diken batmıyor mu? Ağızlarına. Benim elime diken batıyor. Bunların ağızlarına batmıyor. Ben de buna hayret ediyorum.
Az senin önüne getirelim, gel. Gel ha. Ha gel. Ha. Rahat ye. Kışın bu çalıyı daha çok seviyorlar. Çünkü kışın devamlı sürgün verir bu çalı. Şimdi de sürgün veriyor. Ta yazın ortalarına Ağustos'a kadar sürgün verir. Bu sürgünleri taze olanlarını daha çok severler. Gerçi yeşil olan her şeyi yerler çatır çatır ama tazesini daha taze sürgünü daha çabuk, daha güzel yiyorlar. Bak uçları taze. Sarı kız, kınalı, bu da küpeli. Yürü git, yürü git. Bende bir şey yok. Hadi yürü git. Hep de leblebiye alışma. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, dostça kalın. Çelpez T V ile kalın.